Entegre Solar Elazığspor dixwaze li mala xwe qezenc bike. Gaberê hezar û neh sed û bîst û du Konyasporê. Elazığspor bandortê qada cezayê. Hasan Ladema Elazığspor benda penaltiye dadwez bi penaltî tine. Pozisyonekî nîqaş. Elazığspor sa bandortê. Zeki Ledanekî pir xweş. Golekî bêhempa. Zeki Korkmaz avêt. Deqa heşt. Golekî nuwaze. Gol dubare tê ekranê. Gola Zeki Korkmaz. Elazığspor bu gola diyemîtê. Orta kir qada cezayê Ömer Faruk serî lêdan Qelewan Ozan. Ömer Faruk qada cezayê. Hasan Lardema Elazığspor disa benda penaltiye dadwez bidomînin. Pozisyonekî nîqaş dîsa. Erişa Konyasporê. Pas serî lêdan. Bergirî qada ceza Qelewan Obro lêdan gol hat. Ali Karakaya avêt. Rewş bû yek yek. Deqa bîst û çar. Gola Bevrevî. Way me golê dubare temaşe kir. Dîmenê dewre demî ekranê. Herişa Elazığsporê. Gol kontrol. Lêdanekî Qelewan Ozan. Xetere berdewam dike bergirî. Herişa Konyasporê. Pas. Seyit Gabere Xulutî Qelewan Obro. Seyit lêdan Qelewan Hakan. Xetere berdewam dike. Pozisyonu diyemin. Erkan Qelewan Hakan. Gol üstüne ve geriye şu derva. Konyaspor seriştike. Pas. Hüseyin Qelewan Obro. Hüseyin Hüseyin Hüseyin. Gola tîmê mêvan. Hüseyin Biber avêt. Deqa heftê û heft. Li Elazığ encama pêşbirkê Entegre Solar Elazığspor yek hezar û neh sed û bîst û du Konyaspor du.
E, oyuna iyi başladık. Oyuna başladığımız süreç içerisinde güvenle, özgüvenle bir oyun oynandı. Çok güzel bir, iyi zamanda güzel bir gol bulduk. Golü bulduktan sonraki süreç içerisinde yani ilk yarıda baktığınızda belki de e, gole kadar, yediğimiz gole kadar hemen hemen kaleye hiç gelmeyen bir e, rakip vardı. Orada çok basit bir hatadan golü yedik. Ondan sonrasında ilk devre öyle bittikten sonra ikinci devre biraz daha e, bir kazanma telaşı, e, heyecan, e, biraz doğaçlama oyun, biraz daha fazla doğaçlama oyun. E, oyun karşı tarafın iyi mücadele eden gençlerden kurulu bir takım olmasında belirli etkenleri yarattı ama e, tabii çok yeni, daha e, çok fazla da bir şey demek doğru değil. Ama genel anlamda bakıldığında oyuncu grubunu eğer doğru yönlendirebilirsek önümüzdeki sürecin içerisinde iyi sonuçlar alabileceğimizi söyleyebilirim. E, yetenekli, becerili, tecrübeli oyuncu sayısı var. Gençler onlara uyabilir. Biraz daha doğru oyun, e, doğaçlamanın dışında bir oyun e, oynamayı başarabilirsek e, yol alacağımızı düşünüyorum.
İlk yarı biraz daha dengeli geçti. Hani ikinci yarıya baktığımız zaman maçı daha farklı da bir noktaya getirebilirdik. Berabere de bitebilirdi. Ama nitekim maçı iki bir kazandık. Ee, bundan sonraki maçlarda Elazığspor'a başarılar diliyorum.